Selam arkadaşlar. Konu özeti soru çözüm çalışmalarında atış ya da iki boyutlu harekete geçtik. Şimdi bu sorunun, bu konunun soruları her sene son yıllarda muhakkak soruluyor. Bizim için önemli ve sayısal sorunun gelme ihtimali en yüksek olduğu kısımlardan biri. Çok rahat bir konudur. Düzgün bir şekilde tekrarını yapıp soru türlerini çözersek bizim için bedava soru haline dönüşür. Şimdi hızlıca bir konuyu özetleyelim. Önce bilmemiz gereken atış türleri var. Birinci atış türümüz serbest düşme. Serbest düşme bir cismin ilk hızı olmadan yaptığı hareketti. Formüllerimiz var. Bir cisim serbest düşme hareketi yaparken bir bölü iki G T kare kadarlık yol alıyor. V eşittir G çarpı T'lik bir hıza ulaşıyor. V kare eşittir iki G H diye gösterilen kısım da bizim için zamansız hız denklemi. Ama biz bunu böyle öğrenmek yerine her cisim aşağıya düşerken her saniye, bak her birer saniyede bir saniye bir saniyede düşerken aldığı yolu beş, on beş, yirmi beş olsaydı otuz beş diye aldığını görüyorum ve onun haricinde dikkat etmem gereken şey de her saniye düşerken bak sıfırdan başladığı hızını on, yirmi, otuz diye arttırıyor. Bunun olayı şu: yerçekimi ivmesi on olduğu için her saniye on on hızlanıyor. Şimdi ben burada şuna dikkat etmenizi isteyeceğim. Sizden çok rahat olacak. Mesela cisim zemine otuzla çarpmış olsaydı üç saniyede gelmişti on, yirmi, otuzdan. Fakat bak bir saniye öncesinde tam çarpmadan hızını yirmiden otuz yapmaya bir saniye öncesinde yirmi beş metre yol aldı. Yani yere çarptığın hızının beş metre kadar eksiği, beş eksiği kadar yol alıyorsun. Yani bu illa düzgün sayısal değerler verilmemiş de olabilirdi. Mesela burası otuz değildi mesela. otuz iki olsaydı bir saniye öncesinde beş eksiği olan yirmi yedi metreye almış olacaktım. Buna dikkat edin. Çoğu soruda hayatınızı kurtaracak ama kural beş, on beş, yirmi beş, otuz beş, kırk beş diye giderken on, yirmi, otuz, kırk diye hızlanıyor. Ama Ama bunu beş, on beş, yirmi beş yazmak yerine sorularda hız değerini sayısal değer vermek yerine sıfır V, iki V, üç V diye de verebilirdim. Aynı oranda gidiyor. O zaman her beş metreye de H derdim. H, üç H, beş H olurdu. Yani beş, on beş, yirmi beş, otuz beş yani H, üç H, beş H demek. Güzel. Hemen bir tane uygulama sorusuyla uygulayalım. K cismini yirmi metre, L cismini kırk beş metre yükseklikten bırakıyormuşsun. Yere çarpma sürelerini soruyor. Gelip buraya istiyorsan yirmi eşittir bir bölü iki G T kare, kırk beş eşittir bir bölü iki G T kare yazarsın. Ya da K'yı düşürmeye başlayıp beş, on beş değerlerini yazarak yirmiyi yakalamaya çalışırsın. Yakaladın. Kaç kere de yaptım bu işi? iki. O zaman havada kalma süren iki saniye. Sormadı ama kaçla çarpardı? iki saniye sonunda yirmi ile çarpardı. Şimdi kırk beşi yakalayacağız. beş, on beş, yirmi beş. Kaç kere de yakaladık? üç. Kaç saniyede çarpar? üç. üç saniyede yere kaçla çarpar? otuz. Hızlar oranını sorsaydı yirmi bölü otuz ama süreleri oranını sormuş. iki bölü üç deyip geçebiliyoruz. Şimdi bu işin ayrıntı kısmını vereceğim size. Hayatımızı kurtaracak diğer kısım. Aslında cisim aşağı düşerken H, üç H kadar düşüyor ve hızını V iki V yapıyor dedik ya, bu pratik kural. Aslında cisim H üç H diye düşmüyor. Bu tip cisimler her saniye eşit miktara düşüyor. H, H, H ve H kadar düşüyor ve hızını kök V kadar arttırıyor. Yani H düştü, kök V. E kök V yani kök bir dışarıya V diye çıkıyor. iki H düştü, kök iki V. Toplamda üç H düştü, kök üç V. Toplamda dört H düştü, kök dört V. Kök dört iki diye çıkıyor. Ve buradaki sürede T, kök iki T, kök üç T, iki T. Yani aslında burası kök dört T'dir. Yani aslında cisimler H'larını kök içerisine aldığın düzeyde çıkıyor. Bunun da olayı şu. bir bölü iki G T kare gibi bir zaman denklemin, yani alacağın yol denklemi var. bir bölü ikinin rakam G yer çekimimiz sabitse o zaman sen diyorsun ki H ile T kare orantılı. Yani ben T'yi kök içerisine alıp ya da karesini aldığımda H'a ulaşabiliyorum. Bu benim için hayat kurtaran bir bilgi. Bak burada bir tane soru var. Yerden iki H yüksekliğindeki bu cisim serbest bırakıldığında K L arasını düşerken K L arasını kök T ya da T sürede alırsın. Ama K N arasını, yani buranın tamamını iki H olduğu için kök iki T sürede alırsın. Soru sana burada K L arasını ve L N arasını sormuş. Yani şu arayı sormuş. Şuranın tamamını kök iki T'de alıyorsan, yukarısını da kök T'de alıyorsan o zaman sen burayı kök iki T eksi T'de alırsın. Bak buranın tamamını kök iki T'de aldın. Yukarıyı kök T'de aldın. Şurayı soruyor. O zaman burası da kök iki eksi bir. Soru bunların oranıymış. Yani T bir K L'nin yani T'nin T iki yani L N'ye kök iki T eksi bire. Evet, T'leri sadeleştirirsen cevabına ulaştın. üç numarada artık buraya geldiğimizde bir limit hız kavramı var. Bir cismi yukarıdan bıraktın da sürekli hızlanamaz. Sonsuza kadar hızlanamaz. Bu olsaydı yağmur yağdığında dışarı çıkamazdık. Ölürdük zaten. O yağmur damlaları bizim böyle beynimize gelip vücudumuzu paramparça edip giderdi. O yüzden bir cismin sahip olabileceği maksimum hız var ve bu hız değerini aşamazsın. Yani sen bir cismi bıraktığında maksimum hızı olan limit hızına gider ama diyelim ki limit hızından daha büyük bir hızla attın. Bu cismin limit hızı burada ve sen bunu limit hızından daha büyük hızla attın. O cisim yavaşlar. Nereye kadar? Limit hızına kadar. Yani limit hız senin aşamayacağın hızdır. Limit hızdan yüksek hızla mı attın? O hıza gelir sabitlenirsin. Yani cisme kuvvet uygulamıyorsan bir cisim yer çekimi ivmesinin olduğu bir yerde maksimum hız olan limit hızına ulaşır. O da hava sürtünmesinin cismin ağırlığına eşit olduğu durumda gerçekleşir. Formülümüz şöyle, yani hava sürtünmesini eşitlediğimde, yani sen bunu düzenlersen V kare eşittir M G bölü K çarpı A diye de yazabilirsin. Yani cismin kütlesi çarpı yerçekimisi, yani ağırlığının K çarpı A'ya oranı. K nedir dersen havanın sürtünme katsayısı. A nedir? En geniş kesit alanı. En geniş kesit alanı. Buna dikkat edeceğiz. Hemen bir tane uygulama sorusu. Özdeş olan K L kesit konilerini atıyormuşsun. Bak.
Bunun en geniş kesit alanı üç S. Bunun bununki de üç S. Ve şimdi okumaya başlayalım. Tabanları S üç S olan özdeş K L konileri yeterince yüksekten bırakıldığında K L cisimlerinin konumlarını değiştirmeden ulaşacakları limit hızlarının büyüklüklerini vermiş. Limit hız yani V M G bölü K çarpı A'ydı. E bunlar özdeş, M G'leri aynı. Aynı hava ortamındalar. Kesit alanlarını kontrol ettiğinde gidip buraya bire üç yazmayacaksın. Nasıl atıldıkları seni ilgilendirmiyor. Hareket esnasında bir cismin sahip olduğu en geniş kesit alanı. E onlar da eşit. O yüzden bunların limit hızları birbirine eşittir. Evet, şekildeki konumdan serbest bırakılan K ve L cisimlerinin yere ulaşma sürelerini. Bak K'nın şöyle K'nın iki T, e iki T benim için dört H yapar. L'nin L'yi kontrol ettiğimde de kök üç T. E, kök üç T de benim için kök üç T de benim için karesini aldığımda üç H yapar. Soru H bir bölü H iki oranı. Bak şuranın tamamı H bir ile H ikinin toplamı dört H kadar. Şurası yani sadece H iki üç H kadar. E o zaman H biri de buldun H. E bunların birbirine oranı sormuş. Dikkat etmezsen gidip mesela H bir artı H iki olan dört H'ı K'nın yüksekliğiymiş gibi düşünüp dört bölü üçü işaretleyebilirsin. Dikkatli olunması gereken bir soru. Artık atışın diğer türlerine geçebiliriz. Düşey doğrultudaki atış hareketleri ya bir cismi yukarıdan atacaksın aşağıya doğru ilk hızı olacak ya da bir cismi aşağıdan yukarı atacaksın. Yani sen cismi yukarıdan aşağı doğru attığında daha da hızlanarak gideceği için alacağı yolu H eşittir V sıfır T artı bir bölü iki G T kare, V eşittir V sıfır G T ya da zamansız hız denklemiyle bulabilirsin. Yine diyorum bu formüllere ihtiyacın yok. Her atış hareketi aslında bir serbest düşmedir. Sadece biraz yukarıdan bırakılmıştır. Diyor ki yirmi metre bölü saniye hızla attığın cisim altmış metrelik yolu yere kaç saniyede düşer? Yani sen gidip bunu H eşittir V sıfır T artı bir bölü iki G T kare ile çözersin. H yerine altmış yazarsın. İlk hızı yirmi çarpı T dersin. Artı bir bölü iki G yerine on yazıp T kare yaparsın. Ama biz ne dedik? Her atış hareketi bir serbest düşmedir. Yani bu cisim aslında şuradan bir yerden bırakıldı. İlk hızı yoktu. Bir saniye geçti, geldi hızını on yaptı. Bir saniye daha geçti, geldi hızını yirmi yaptı. Yani buraya gelmeden iki saniye önce bırakıldı aslında. Ve bırakılırken de önce beş, sonra on beş metre yollarını aldı. Artık buradan sonra hareket ettir. yirmi ile hareket ettirdiğin cismin yere gelene kadar almasını istediğin mesafe altmış. O zaman beş on beşi devam ettirip altmışı yakalamaya çalış. yirmi beş, otuz beş. Yakaladık. Bu rastlantı değil. Bu bu şekilde çözülebilecek olduğu için böyle veriliyor. Bu soruların yüzde doksan dokuzu bu şekilde çözüleceği için veriliyor. Çok nadiren üst düzey sorularda bu formülde çözemezsin. O da zaten üniversite sınavında karşıya çıkmaz. E bu cismin yere düşme süresini soruyor. E süper. Yani şuradan itibaren düşmüyor mu? Şuradan bir saniye, buradan bir saniye. O zaman cismin yere düşme süresi iki saniyedir.
Aynısını aşağıdan yukarı attığımızı varsayalım. Bu sefer düşey atış hareketinin aşağıdan yukarı yapıldığı durum. E burası için ne değişti? Hiçbir şey değişmiyor benim hayatımda. Aşağıdan yukarı attığımda da bunu bu sefer cisim hızlanmayacak, yavaşlayacak. Formüllerdeki artılar eksiye dönüştü. Ama biz yine de formül kullanmıyoruz. Yine beş on beşte bu soruların hepsini çözebileceğiz. Bak diyor ki şekildeki gibi yirmi metre bölü saniye hızla yükselmekte olan bir balon H yüksekliğinden geçerken, şuradan geçerken bir cisim balona göre serbest bırakılıyor. Şimdi aklındaki soru işareti şu olmalı. Sen balon yukarı giderken taşı bıraktığında taş direkt aşağıya mı düşer? Hayır. Cisimler bulunduğu referans sistemlerini taklit ederler. Biz arabayla giderken arabanın içerisinde arabanın hızını nasıl taklit ediyorsak balon içerisindeki taş da balonun hızını taklit etmeye çalışacak. Ama balondan kurtulduğu için artık sabit hızla hareket edemeyecek. Yani sen taşı bıraktığında balonun o anki hızı neyse taş da o hızla hareket etmeye başlayacak. Yani yirmi ile yukarı çıkacak, çıkabildiği en yüksek noktaya çıkacak, atıldığı noktaya geri dönecek, sonra tekrar aşağıya düşecek. Yani taşın izleyeceği hareket bu. İşte kafadaki soru işareti şu. E ben balondan taşa baktığımda taşı aşağıya gidiyormuş gibi görüyorum. E görürsün çünkü sen yirmi ile sabit hızla gidiyorsun. Taş da arkandan yavaşlayarak geliyor. Yani senden uzaklaşıyor. Senden uzaklaşıyor. Yavaşladığını gördüğün ya da aşağı düşüyor diye gördüğün şey o. Evet yavaşlıyor. Yavaşladığı için daha çok uzaklaşıyor. Yani direkt aşağıya düşmüyor. Önce hızını sıfıra getirene kadar yukarı çıkıyor. Sonra aşağı iniyor. Şimdi soruda cismin yere altı saniyede geldiğini söylüyor. Güzel, soru bitti bizim için. Tertemiz soru. yirmi ile attığın cisim çıkabileceği en yüksek noktasına iki saniyede çıkar. Bırakıldığı noktaya iki saniyede geri gelir. E, altı saniye ise şu noktadan itibaren de aşağıya iki saniye düşer. Biz serbest düşmeyi biliyoruz ve serbest düşme için diyoruz ki cisim beş, on beş, yirmi beş, otuz beş diye düşer. Bu serbest düşme hareketi cismin hiç hızının olmadığı en üst noktasından itibaren başlanır. Yani sen o beş on beşi şu H max'ın ulaştığı yerden başlayacaksın. Şimdi buradan başlıyorum. Buradan atıldığı yere kadar iki saniyede geliyorsa beş on beşi burada alıyor. Buradan da aşağı diğer iki saniyede gidiyorsa yirmi beş ve otuz beşi burada alıyor. Şimdi soruyu okumak lazım. Şimdi cevap altmış mı? Çünkü taş yere çarptığı anda balonun yerden yüksekliğini mi soruyor, yoksa taş atıldığı anda balonun yerden yüksekliğini mi soruyor? İkisi farklı şey. Şimdi cisim altı saniye yere geldiğinde H yüksekliği nedir? Ne demiş? Bir balon H yüksekliğinden geçerken serbest bırak. Süper. Balonun yerden yüksekliğini soruyor ve biz onu bulduk. altmış. Diğer dediğim şey ise sen şurayı altmış metre olarak buldun ama bu altı saniye boyunca bu balon hala yukarı yirmilik hızla, sabit hızla devam ediyor. Yani yirmi çarpı altı yüz yirmi metre daha gidiyor. Yani taş yere çarptığında balon bulunduğu yerden yüz yirmi daha yukarı çıktığı için balonla yerin yüksekliğini sorsaydı onun cevabı ikisinin toplamı olan yüz seksen olacaktı.
Evet gençler, biraz önce konuşmuştuk. Bu sorulardan bak cismin hızı on, yirmi, otuz değil, yani beş, on beş, yirmi beş diye gitmiyor. Kaçla geçiyormuş? yirmi iki. Kaç saniye sonra çarpıyormuş? iki. Ne kadar yol alır diye soruyor. Formülle mi çözmek istiyorsun? Çöz. X eşittir V sıfır T artı bir bölü iki G T kare yazalım. yirmi iki çarpı iki artı bir bölü iki on çarpı ikinin karesi dört diyelim. Hemen şurasının kırk dört metre. Şurayı da beş, yirmi metre. Hop x'imizi altmış dört metre bulur. İşaretleriz. Hiç itirazım yok. Çöz. Problem değil ama yirmi iki ile geçen cisim bir saniye sonra şuradan otuz iki ile, bir saniye sonra da buradan kırk iki ile geçecektir. Ve ne demiştik? beş, on beş, yirmi beş yolunu alırken on, yirmi, otuz diye hızlanıyorsan her saniye bir öncekinin beş metre eksiği kadar yol alacaktın. Yani kırk ikinin beş eksiği olan otuz yedi metre yol aldın. otuz ikinin beş eksiği olan yirmi yedi metre yol aldın. Yani H senin için otuz yedi artı yirmi yediden altmış dört metredir diye de çözebilirsin. Ben ikisine de saygı duyuyorum ama ben bu yöntemi kullanırım. Ola ki ben unuturum, formül daha çok aklıma yatıyor diyenler de üstteki yolu çözebilir. Evet, diğer atış türümüz yatay atış hareketi. Evet, sınavda en çok sorulan atış türü bu. Çünkü burada iki hareketi birden kullanıyorum. Yani buradan bu cismi yatay olarak attığımda hareketinin her saniyesinde şu V sıfır olan yatay hızını hiç değiştirmiyor. Ama şöyle bir şey sergiliyor. Bu cisim şöyle saniye saniye bu şekilde hareket ettiğini düşünürsen aslında her saniye h kadar düşüyor. Düşme hareketi yapıyor ama yatayda x kadar gidiyor. Bir saniye sonra düşmeye devam ettiği için üç h kadar düşüyor. Sonra yine x kadar gidiyor. Bir saniye sonra beş h kadar düşüyor ama yine yatayda x kadar gidiyor. Yatayda her saniye eşit miktarda yol alırken düşeyde düşerek gittiği için bir, üç, beş ya da beş, on beş, yirmi beş şeklinde hareket ediyor. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi ilk sorumuz K L noktalarından eşit yatay hızlarla atılıyormuş. Süper. Ve V hızla atıyorum. K'dan attığım gelip buraya çarpıyor beş x kadar. L'den attığım gelip buraya çarpıyor üç x kadar. O zaman şöyle diyebilir miyim? K'dan attığım beş x kadarlık yolu, beş x kadarlık yolu V kadar hızla T K sürede. L'den attığım, buradan attım, buraya çarptı. üç x kadarlık yolu V hızla T L sürede. E bunları oranla T K'yı süre olarak beş, T L'yi süre olarak üç buldun. İster beş, on beş, yirmi beş, ister H, üç H, beş H diye yaz ama ben şunu öğrettim. H eşittir bir bölü iki G T karede bir bölü iki rakam G sabitse sürenin karesi kadar yolun vardır. Yani beş saniyede düşen K'nın düşeceği yükseklik süresinin karesi kadar, yani yirmi beş H kadardır. üç saniyede düşen L'nin düşeceği yükseklik süresinin karesi kadar, yani dokuz H kadardır. yirmi beş bölü dokuza atlama, sazan olma. yirmi beş H bir artı H iki demek. H bir artı H iki yirmi beş, H iki dokuz. E o zaman sana H bire on altı demek yakışır. O zaman H bir bölü H iki on altı bölü dokuz. Dikkat. Evet, tertemiz mis gibi bir soru. on beşte atıyormuşsun. E buradan da o on beşte geçiyor. Metre bölü saniye. E buraya da on beşte geliyor. Güzel. Şimdi o zaman bu cisim buradan buraya on beşte gelene kadar yirmi metre düşecekse beş on beşi düştü. Yani buraya iki saniyede geldi. O zaman x bir yolunu on beşlik sabit hızla iki saniyede aldı. x bir otuz metre. Şimdi cisim devam ediyor düşmeye. Buraya geldikten sonra düşmeye devam ediyor. En son ne düştü? beş on beş. Ne düşecek? yirmi beş. Ben kaçı yakalayacağım düşmesi için? altmış. otuz beş. E yine yakaladım. Yine iki kere de düştü. O zaman burayı da iki saniyede alıyor. O zaman x iki yolu yine sabitlik on beş ile on beşlik hızla iki saniyede otuz metredir. Yani cevabın bir yapacak. Artık bir tık zor sorulara geçelim bununla ilgili. Böyle bir cismi K noktasına atıyormuşsun, L noktasına geliyormuş ve K L arasını ne kadar sürede alır? Bak, burada bir üçgen gibi şu bölgeyi belirlersen eğer kırk beşine kırk beşi yakalarsın. Şuraya H, buraya X dersin. Burası da kırk beş. H kadar düşer, X kadar gider ya. E, kırk beş kırk beş o zaman şu oldu. H ile X birbirine eşit oldu. Hemen formülü kullanacağız burada. Yerine yazıp sadeleştireceğiz. H kadar düşer. <clears throat> bir bölü iki G T kare. X kadar gider. V çarpı <coughs> T. E o zaman hemen yazalım. H eşittir bir bölü iki G yerine on çarpı T kare dediğinde H'ın matematiksel karşılığı beş T kare. Beklet. Böyle kalsın. X neydi? Hemen X'i de farklı kalemle yazalım. X eşittir V çarpı T'ydi o zaman. X eşittir V. Yatay hızım sabit. on çarpı T. E ben X'i de on T olarak buldum. Ve açılardan dolayı açılardan dolayı bunların birbirine eşit olduğunu bulmuştum. Eşit de birbirine. beş T kare eşittir on T fıt fıt. beş T eşittir on. T eşittir iki saniye. Açı değeri ne olursa olsun, ne sorulursa sorulsun tek yapacağın H'ı ve X'i bulup onları birbirine ya oranlamak. Mesela açı otuz yedi derece verilmiş olsaydı birine üç K diğerine dört K derdin. üçe dört oranını yapardın, yine aynı cevaba ulaşırdın. Yani cevap değişmeyecek. En sevdiğim sorular daha önceki denemelerde, A Y T denemelerinde muhakkak dahil ettiğim sorulardan. Bu cismin bu atış hareketini yaptığını söylüyor ve diyor ki X noktasından V hızla atılan cisim K noktasından geçiyormuş. Yani şimdi kaç saniye sonra geçtiğini söylemiyor ama şu hareketi yaparken K'dan geçiyorsun. Ne dedik biz? Biz atış hareketini yaparken, yani şu hareketi sergilerken H düşerken X kadar giderdik. Sonra üç H düşerken X kadar giderdik. O zaman bunun için de aynısını yapalım hadi. H düştü, X gitti. Bir saniye sonra üç H düştü. Yine X kadar gitti. Bir saniye sonra bir, iki, üç, dört, beş. beş H kadar düştü ama yine X kadar gitti. Yani bunun izlediği atış hareketindeki yörüngesi bu oldu. Yani H, üç H, beş H ama her seferinde X, X, X. K noktasından L, M, N, P noktalarının hangisinden geçer? Süper. L'den geçti. P'ye geçmiyor. P'nin dışında bir yerden geçiyor. Güzel soru. H düş, X git. üç H düş, X git. Bir daha var. beş H düş, yine X git. Yatay hızın sabit olduğu için. Evet, en sevdiğim basamak sorusu. Çin Seddi sorusu da diyorum ben buna. En üstteki topa vuruyorsun. Bu geliyor çat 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 aşağıda bir basamağa çarpıyor. Bak biraz önce yaptığımızla aynı. Bu H kadar yüksekliği, X kadar genişliği olan bir atış hareketi. Ama şuna dikkat ediyorsun. Hız metre bölü saniye, bunlar santimetre ise sen bunu hop sıfır virgül iki metre, bunu da hop sıfır virgül dört metreye çevireceksin. Yani düzenledim hemen burayı. Şuradan attığım cismi şu atış hareketini yaptırdım. Burasına H, burasına X dedim. Bak H dediğim şu yükseklik. Tanesi sıfır nokta iki olan basamaktan kaç tane var bilmiyorum. O yüzden ona N diyorum. Yani H yüksekliği aslında tanesi sıfır nokta iki olandan N tane. X'e bakalım. X de şurasıydı. Şimdi basamak dediğin şey şu. Yüksekliği ve ayağını koyduğun yer olan. O zaman tek olarak düşündüğümde bir tane sırt varsa bir tane de yatay yer olacak. O zaman bunun X'i de tanesi sıfır nokta dört olandan n tane. Bitti soru. H senin için bir bölü iki G T kareydi. X de V çarpı T'ydi. Yani H beş T kareye eşitti. O sıfır nokta iki N demekmiş. Ve sıfır T. E, hızı vermiş. O zaman on T de senin için sıfır nokta dört N'di. Böl birbirine, n'ler gitsin. T kare bunu götürsün. Düzenlediğinde şu da şunu götürsün. Burası bire iki çıksın. Tekrar düzenle. Hatta şu da bire iki yapsın. Yani şöyle oldu. Bu t kare bunu götürdüğünde t bölü iki eşittir bir bölü iki. T'yi hop bir diye yakaladık mı? Bitti soru. Getir bir tanesini de yerine yaz. Buradaki olay süreyi bulmaktı. Mesela şurada getirip yerine yazalım. Şimdi x sıfır nokta dört n v çarpı t idi. V çarpı t. E, V'yi kaç buldun vermiş soru bize? on. T'yi kaç bulduk? bir eşittir sıfır nokta dört çarpı n ise dört ile on ile çarpıp dörde bölsem yüz bölü dörtten yirmi beş diye basamağımı bulurum bak. H'a x de birbirine oranla. Önce süreyi bul, sonra soruyu çöz.
Evet, artık eğik atış kısmına geçtik. Eğik atış aslında bir sıkıntılı bir yer değil. Eğik atış iki tane yatay atışın birleştirilmiş hali. Ama burada şuna dikkat ediyorsun. Cisim hızını bileşenlerine ayırdığında şu yatay hızın öbür hareketteki gibi her zaman hareketin her saniyesinde şöyle sabit değerler alırken düşey hızın şu hız H max olduğu şu noktada kendini sıfırlar. Ama tekrar yere gelip çarptığında aynı değerini alır. Yani cisim H max'ına çıkar, sonra tekrar aşağıya iner. Ama H max dediğim bu çizgi burayı, yani tabanı her zaman eşit iki parçaya böler. X verdiysem x bölü iki, x bölü iki diyeceğim. Yani bunun bir havaya çıkış bir de aşağıya iniş süresi var. Yani uçuş süresi çıkış artı iniş. Şimdi burası için bakalım ne konuştuk biraz önce. Dedik ki H max burayı eşit ortadan iki parçaya bölüyordu. V hızla atılan cismin K noktasının maksimum yüksekliği olduğunu söylüyor. O zaman burası dört x ise şurası üç x. Ha. Şimdi o zaman ben şöyle değerlendirsem, şu atış hareketini yaparsam, şurası da bunun H max'ıysa, yani ben buraları böyle eşit x, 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 x ya da buraları aynı şekilde şöyle eşit x, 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 x diye bölmüş olsam her x bir saniye demek. Yani bu şu demek. Şuraya dört x kadar yatayda gitti. dört t sürede. Sonra buraya üç x gitti. Burası üç t sürede. Sonra buraya x gitti. Buradan aşağıya da t sürede geliyormuş. Şimdi bana sorduğu soru H K'nın yani şuranın H L'ye yani buraya oranı. Yapalım. Tertemiz hemen süreleri bulduktan sonra hayat bizim için çok kolay. Çat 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 çat. Şurayı hemen belirledik. Dedik ki burası üç x, burası x. Ne demiştik biz? üç x'i üç saniye üç t'de alıyor. Yani burası h, üç h, beş h. üç saniye. Sonra burası x kadar bir saniye. O zaman h üç, beşi yazdıysan buraya kalan yedi h. Yani o zaman H max dediğim buranın tamamı h, üç h, beş h ve yedi h'ın toplamı olan on altı h kadar. Son kısım yani son saniyede aldığı yerde şurası yedi h. O zaman bunların birbirine oranı on altı bölü yedidir. Dikkatli olursan çözeceğin bir soru. Bak işte güzel bir soru. Şimdi sen bunu K noktasından atıyorsun. Atış hareketini yapıp L noktasına geliyor ya. Bu çizilen tık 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 çizginin amacı şu. Yer çekimi olmasaydı, yani attığın cismi yer çekimi aşağı itmeseydi bu cismin buraya gideceğini anlardın. Yani bu şu demek. Attığın cismin M noktasına gitmesiyle attığın cismin L noktasına düşme süresi eşit. Yani bunlar eşit sürede hareket yaparlar. Eşit sürede. E bitti sorumuz şu an. Ayır yirmi beşi elli üçten dolayı bileşenlerine, yirmiye on beş olsun. yirmi ile düşey bileşeni varsa çıkabileceği en yüksek noktasına beş on beşten iki saniyede gelir. iki saniyede de buradan aşağıya iner. Yani iki saniye çıkar yirmi ile iki saniye iner. Bunun havada kalma süresi T uçuşu dört saniye. Bu ne demek biliyor musun? Bu cismin buradan buraya düşmesi de dört saniye. Düşür aşağıya dört saniye.
beş, on beş, yirmi beş, otuz beş. M L arasını mı soruyor? Evet. Hop. seksen metre. Atışa bile gerek yoktu. Hah, diyelim ki bundan çözmek istemedik. Hani şunu hatırlayamadık falan filan. Ya burada üçgen var. elli üç doksan üçgeni var. otuz elli üç doksan üçgeni var. Şimdi sen hızını yirmi buldun. Yatay hızını on beş buldun. iki saniyede çıkıp iki saniyede indiğini buldun. O zaman şurayı bulursun. Burası menzil yatay hızın çarpı hareket sürendi. Sen yatay hızının on beş, hareket süreninde dört saniye olduğunu biliyorsan şurası altmış metre yaptı. Burası otuz yedi derecelik. Şimdi otuz yedinin karşısında altmış varsa elli üçün karşısında seksen. Sormuyor ama burası da yüz metredir diyebilirdik. Son olarak bir bonus sorusu. Özel soru olarak bırakıyorum. Çıkması çok muhtemel değil ama yine de size göstereyim. Bir atış hareketi yaptırıyorsun. Eğik atış hareketi yaptırıyorsun. Eğik atış hareketi yaptırırken V hızla attığın şuradaki açının değeri saçma. Yani trigonometrik karşılığı elinde yok. Bak yok. O zaman böyle bir soruda şurasında da menzil dediğimde x menzil için kullanacağımız ayrı bir formül var. V kare eşittir sinüs iki alfa bölü G. Yani buradaki olay şu. Orada kullandığın açının iki katı eğer trigonometrik olarak işime yarıyorsa bu formülle çözmen için verilmiştir. Sana menzili vermişler. Yani yüz altmış metre. V karesini bilmiyorum. Hemen yazıyorum. Sinüs yüz elli. Sinüs yüz elli sinüs otuz eşittir. O da bir bölü iki yapar. Çarpı G. G yerine de onu yaz. Bitti soru. Hemen burayı düzenlediğinde yirmi, şurası bin altı yüz çarpı iki. Yani aslında şöyle oldu. iki çarpı bin altı yüz kök içine alacağım ya. Bırakıyorum öyle. Eşittir V kare. O zaman sen V'yi bulmak istediğinde bin altı yüzü kök içine alsan kırk diye çıkacak. kırk kök iki diye bu soruyu çözebilirsin. Bak formül şu. Yataydaki menzilini bulmak istiyorsan ya da menzilini vermiş hızını bulmak istiyorsan şuradaki açı senin için herhangi bir karşılığı yoksa karşılığı yok. Yani burası ne olabilir açı olarak? Mesela on beş olabilir. Ne olabilir? yirmi iki buçuk olabilir. Ne olabilir? Burada verildiği gibi yetmiş beş olabilir. on beş iki katı otuz, sinüs otuz biliyorum. yirmi iki buçuk iki katı kırk beş, sin kırk beş biliyorum. yetmiş beş iki katı yüz elli, sin yüz elli biliyorum. Yani bunları arıyorum ve yetmiş beş bunu sağlıyor. O zaman bu durumda x menzil v kare çarpı sin iki alfa bölü g formülüyle bulunabilir. Ya da ben matematiği çok hakimim. O yetmiş beş dereceyi otuza kırk beş diye trigonometrik olarak yarım açıdan bölerim. Sonra o bileşenlerden bu soruyu çözerim diyorsanız buyurun.